Gereği düşünüldü. Karar. Adli Bilişim İhtisas Dairesi'nin Ses ve Görüntü İnceleme Şubesi'nin bilirkişi raporlarına göre video kaydının orijinal kayıt olduğu göz önünde bulundurulup bu kayda göre kimliği belirsiz kar maskeli bir şahsın kayıp olarak bildirilen Seda Tütün'e ait küpeleri Kenan Yılmaz'ın aracına yerleştirirken görüldüğü sabit ve kayıtlarla gerçektir. Şubenin bilirkişi raporlarına göre Kenan Yılmaz'ın serbest bırakılmasına karar verilmiştir.
Kenan abi geldi. Onu bekliyordun dört gözle. Hadi insene aşağıya.
Tamam gülüm sen in, geliyorum ben de.
Nalan ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şey, sorma gülüm.
Tamam, peki.
Yapamam. Özür dilerim Kenan.
Kenan, hoş geldin oğlum.
Hoş geldin. Allah bir daha göstermesin oğlum.
Hoş geldin Kenan abicim.
Hoş geldin Kenan abi.
Hoş bulduk. Özlemişim gülen suratlarınızı.
Ah Kenancığım, evine döndüğünü görmek çok güzel. Öyle mutluyum ki.
Nalan yok mu?
Odasındadır herhalde. Niye inmedi ki acaba?
Yok, o duymadı geldiğini. Banyodaydı yukarıda.
Gel salona geçelim biraz.
Geçelim.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Kenan.
Geçmiş olsun Kenan.
Buyurun.
Kenan, bu ne sürpriz, çıktın ha?
Teşekkürler.
Gerçek er geç ortaya çıkacaktı zaten. Kenan suçsuzdu.
Şaşırdım, sizi beklemiyordum burada.
Vallahi aslında çok başka bir nedenle gelmiştik buraya ama.
Beylerin ziyaret sebebi Karaoğulları Holding'in iflasını bildirmekti Kenan.
Azmi Bey, size anlattım ama Kenan, açıkçası içeride olmam basına yansıyanlar sizler olduğu kadar bizleri de etkiledi. Bu yüzden bazı kararlar almak zorunda kaldık.
Sonuç olarak gördüğünüz gibi ben çıktım. Adalet yerini buldu. Aklandım. Üstelik delillerle de sabitlendi. Dolayısıyla aldığınız kararların bir hükmü yok. Öyle değil mi beyler?
Elbette Kenan. Biz senin zaten suçsuz olduğunu biliyorduk. Tanıyoruz seni. Böyle bir şey yapmayacağın aşikar. Ancak işte piyasayı biliyorsun.
Açıkçası bildiğim tek şey şirketime, aileme ve bana kara çalmaya çalışanların hevesleri kursağımda kaldı. Ama onlar her kimse onları ortaya çıkaracağım. Ortaya çıkaracağım ve oyunlarını bozacağım.
Bu işte böylelikle çözülmüş oldu.
Gerçeği gördüler sonunda.
Gel oturalım şöyle.
Adamların gidişine bakılırsa ağızlarının payını vermişsiniz ha Kenan?
Olması gereken buydu kızım. Gerçek hiçbir zaman şaşmaz.
Azmi Bey, öncelikle kamera kayıtlarını detaylı bir şekilde inceleyerek başlamak istiyorum.
Benim makinemde Kenan. Çekim yaparkenki ufak bir unutkanlığım seni kurtardı neredeyse.
Alabilir miyim?
Tabii veririm, incelersin.
Hoş geldin evine Kenan. Çok sevindim. Geçmiş olsun.
Sağ ol Nalan. İçeriden çıkmaktan çok üzerime yapışan şüpheden kurtulduğum için seviniyorum. Bana inananların yüzünü kara çıkarmadığım için mutluyum.
Tabii haklısın. Şüphe insanı öldürür. Neyse ki artık evindesin. İzninizle.
İzninizle Azmi Bey, ben hemen geliyorum. Ne bu şimdi Nalan? Ne yapmaya çalışıyorsun söyler misin?
Hiç. Hiçbir şey.
Sen bu değilsin Nalan. Bana bir yabancıymışım gibi davranıyorsun. Ziyaretime geldiğindeki tavrın, buradaki soğukluğun ne oluyor Nalan? Anlatır mısın bana?
Bir şey olduğu yok Kenan. Yanlış yorumluyorsun.
Gel benimle konuşacağız.
Kenan ne olur bırak, biri görecek şimdi.
Eskiden çekinmezdin. Bana yabancıymışım gibi davranıyorsun. Neden? Ne oldu?
Ya Kenan yok öyle bir şey. Gerçekten. Gerginsin ya, o yüzden sana öyle geliyor.
Gergin falan değilim ben. Çok düşündüm. Hasta dedim. Herhalde bir şey oldu, başına bir şey geldi dedim. Bir şey olmasaydı gelirdin.
Ya Kenan boşuna kuruntu yapmışsın. Gerçekten bak. Ya gelemedim çünkü zaten zor izin çıkıyordu. Bir de oraya gelip canını sıkmak istemedim. Şirkette ortalık karıştı. İflas söylentileri çıktı. O yüzden.
Bunlar yani bütün sebep. Bana yansıtmak istemedin. Tamam. Ona da tamam. O zaman şimdi gidip Azmi Bey'le kaldığımız yerden konuşmamıza devam edelim. Ne dersin?
Hayır Kenan, şimdi hiç sırası değil. Gerçekten adam şu an bunu kaldıramaz. Hem son zamanlarda yaşadığı üzüntü, hem şirketin durumu. Gerçekten bunu kaldıramaz. Adamın duyguları karma karışık.
Korudaki büyük araziyi de satışa çıkardım. Şu an için şirketin açığını kapatır, sonra da toparlarız diye düşünüyorum.
Abi o araziyi satmasaydın bari, bana söz vermiştin.
Şu an senin kişisel isteklerinle uğraşacak durumda değilim Perihan. Ailemizin şirketi söz konusu. Göz göre göre onun batağa sürüklenmesine göz yumamam.
Ama abi o arazi benim için çok önemli.
Madem biz bir aileyiz, zor günlerde de birbirimize destek olacağız. Senin hezeyanlarınla uğraşamayacağım Perihan. Kusura bakma.